Olive Farm'ın sunduğu İdo Tatil başlıyor. İdo T V'de İdo Tatil başlıyor. Bugün Muğla'nın incisi, Ege'nin yıldızı Datça'yı birlikte gezeceğiz. Datça turuna tekne turuyla başlıyoruz. Bu turdaki amacımız balık tutmak.
Hadi bakalım atıyoruz. Ne yapıyoruz abi? Nasıl şey yapacağız? Sen de bilmiyorsun. Tam yerine geldik. Hiç kimse bilmiyor. Karıştı ama ayağıma geldi. Ayağımı ayağımı tuttuk. Tekne mekneye takılmaz inşallah değil mi kaptan?
Yok yok takılmaz.
Takılmaz, takılmaz.
Yeterlidir de makineyi stop etsek.
Mak- makineyi stop edemiyoruz şu anda. Ha, ettik evet.
Balığı beklerken biraz da çevreyi gezelim. Burası İnceburun.
Datça'ya gelenlerin hiç kuşkusuz mutlaka uğradığı noktalardan bir tanesi arkamızdaki İnceburun ve burada bir fener söz konusu. Yunanistan Simi Adası hemen sağ tarafımızda yer alıyor.
Ve akvaryum koyundayız.
Adıyla e, müsemma derler ya, işte aynen öyle, gördüğünüz gibi denizin içi pırıl pırıl, belki derinlik on beş yirmi metre ama e, denizin dibindeki taşları dahi görebiliyorsunuz.
Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn.
Bu balıklar beni hiç sevmedi. Bir tane bile tutamaz mı insan?
E, abi kurşun nerede bunun? Ha? Kurşun yok. Abi
Şunu diyorum, devamına bağlayalım.
ya bir mizanseni bile yapamadık yemin ederim ya, bakar mısın?
Onda kurşun, kurşun
Vallahi bu nasıl bir rezalete bu? Tuttunuz bütün tuttuğunuz balıkları taktınız buraya. Hiç olmadı bu ya. Hiç.
Datça'ya geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken bir yer. Eski Datça'dayız şimdi de.
Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be
Datça'nın bükleri çok meşhur. Burası Hayıt Bükü. Ve Palamut Bükü'ndeyiz. Datça'da nerede konaklanılır derseniz City Hotel aradığınız sorunun cevabı.
Otelimiz denize yüz metre uzaklıkta olup otuz dört odalı ve tamamen kullandığımız her şey organik.
Mutfağımız sabah sekizde brunchla başlamakta olup on ikiye kadar devam etmektedir. Akşam menümüzde ise salatlarımız var. Bu mutfağımızın ürünlerinin büyük bir çoğunluğu Datça'nın yöresel ürünlerinden oluşmaktadır. Akşam yemeklerinde de özellikle biz Datça yöresine ait olan sebzesinden, etinden ve balığından olan ürünleri kullanmaya dikkat ediyoruz.
Ve Datça'da yemek zamanı. Datça restoranda ağırlıyorlar bizleri.
Sabah yemeği, sabah kahvaltısından tutun da akşam yemeğe kadar en iyi şekilde ağırlamaya gayret ediyoruz. Sabah kahvaltısı oldukça zengin, e, yaklaşık on on iki çeşit marmelattan oluşan, kendi ev, e, kendi evimizde hazırlamış olduğumuz reçeller, marmelatlar, kendi köyümüzden yetiştirilmiş arıların balları, e, sınırsız çay, sınırsız kahve, kızarmış ekmek ve e, tereyağı eşliğinde çok nezih, çok güzel bir kahvaltımız var. Soğuk içeceklerin yanında aç karnına denize girmek yerine aynı zamanda hem bizim atıştırmalıklarımızı tercih ediyorlar, hem de akşamüstü serinliklerinde değişik meyve kokteyllerimiz var. Bunları tadıyorlar. Tabii ki çok güzel bir kahve çeşidi, çok güzel kahve çeşitlerimiz var. Ee, bunun dışında latte çeşitlerimiz, al-, alkolsüz mojito çeşitlerimiz, alkolsüz meyve kokteyllerimiz. Aynı zamanda akşam da çok güzel kokteyl çeşitlerimiz var.
Ve geldik bir İdo tatilin daha sonuna. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Olive Farm'ın sunduğu İdo Tatil sona erdi.